Arkadaşlar merhabalar. Yine güzel bir video, sürpriz bir ırk geldi. Özellikle eskiden bizi iz... Oy, hapşurmayın. Eskiden bizi izleyen arkadaşlar, bir Putin vardı, hatırlıyor musunuz? Ne Putin'di ne Putin. Yeni izleyen arkadaşlar şimdi birazdan görecek. Putin'in eski videolarını da şu üst tarafa bırakacağım. Oradan izleyip siz de neler yaşadık görebilirsiniz. Şimdi Putin'in yanında, yani horozlardan birinin adı Putin olacak yine. E, o şart yani, Putin'i anacağız. Şimdi yanında bir şeyler daha geldi. Onları da göstereyim. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlara da birkaç görüş, fikir yazabilirsiniz. Fikriniz yoksa da bir maşallah diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle geldik. Bakın, aldığımız hayvanların dört tane yavrusu varmış. Onları da aldık. Bakın şu bir. Şöyle sakallarına falan bakın maşallah. Gelin bakayım hepiniz. Zaten yan yana duruyorlar. Bu iki. Onlar bile birbirini tanıyor arkadaşlar. Yeni geldiler bugün. Gelin bakayım, gelin. Ha böyle dört tane civcivini de aldık yanında. Yani abimiz bu ırkı bırakıyormuş. Ona da buradan selam olsun. Daha doğrusu başka büyüttüğü hayvanlara yer açmak için bunları bize sahiplendirdi. Ona da teşekkür ederiz. Hayvanlarımız bakın keyifleri güzel diyelim. Şimdi geçelim kutularımızı açmaya. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Bu arada arkadaşlar yanında bitmedi. Yanında promosyonlar bakın. Hayvanları almaya gittiğimizde tam beş tane yumurtaları vardı. Onları da verdi sağ olsun. Vallahi adını da unuttum ya. Kusura bakmasın. İsim hafızam çok zayıf. Ha bu da Duman bizim. Böyle oynamayı acayip sever. Biraz <laughs> biraz sert oynuyor. Gel anne. Biraz hırçındır arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımızı buraya ayarladım. Yani şu alt tarafı. Evet, kameraman geldi. Şimdi iki kutu halinde. Bu kutuda horozlar vardı galiba. Şimdi arkadaşlar çıkartmadan önce şeyi sorayım. İki horoz var. Hangisini Putin koyalım adını? Şimdi çıkartacağım horoza bir numara diyelim. Veya sonradan hareketlerine göre mi ayarlasak ulan? Bu da iyi ağırmış. Dur, dur oğlum dur. Dur, dur, dur sakin ol. Evet. Bunda bir Putin tipi var sanki. Oğlum, hop dur. Bu ırktan hep ürktüm ya. Putin'den dolayı biraz beni korkutuyor. Gel bakayım. Şöyle bırakıyoruz. Bir.
Çıkmasın kapıdan. Aa, buna daha putinlik yakıştı.
Hani videoyu bir duraklat, şu sussunlar bir sussun. Evet, susmuyorlardı. Bakın arkadaşlar, bu horozumuzun gagası bir tık yamuk ama problem olan bir durum değil. Zaten oğlum susun be, sus. Ligorin çok bağırıyor. Bu yaşa kadar gelmişse. Şu an bu arada hayvanlar sekiz buçuk aylık yumurtlar vaziyette. Şimdi ya. Oo, biz konuşamayacağız mı? İçeri geç. Arkadaşlar tavukların şöyle sırtları biraz yıpranmış durumda. Bunun da çözümü için sipariş, siparişi verdim. Bunun çözümünü de inşallah sizlerle paylaşacağım. Şimdi ikinci kutuya geçelim. Hop, çıkma. Yani şu ses beni rahatsız etti biraz. Çok fazla bağırıyorlar. Evet gençler, geldik. Dur, atlamayın sakın. Bu ikinci tavuğumuz. Yine bakın bunun da iki horoz olduğu için sırt tüyleri biraz bozulmuş durumda. Ama hayvanlar çok güzel maşallah. Geç. İki. Aha. Dur neyse, çıktılar artık. Şöyle üç. Bakın bunun da yıpranmış. Yavaş yavaş açılacak. Oğlum gir gir. Anne sen bunları gösteriyordur şöyle geçip ben yakalayayım bunu tavukları. Evet, bir tavuk daha. Evet, bu da son tavuğumuz. Şimdi ben kamerayı şöyle bir alayım. Evet, biraz zor oldu ama hayvanları indirdik. Oğlum. Ne yapıyorsun lan, vuracağım mı hemen? Manyak herif. Alın bakayım size yem. Bakın arkadaşlar, horozların ikisi de çok aktif. Kıpır kıpırlar. Yani aslında horoz sayısını bire düşürsek bu hayvanlar muhtemelen sırt tüylerini yapar, düzeltir. Ama şöyle bir durum var. Şimdi ikinci horozu buradan çıkarttığımız zaman ya beş artı birde belki düşük kalabilir diye. Hani horozları bilmiyoruz çünkü daha. O yüzden bir ürün sipariş ettim. İnşallah geldiğinde onun da kullanımını vesaire sizlerle paylaşacağım. İnşallah da faydasını göreceğiz. <laughs> O sıkıntıyı da aradan çıkartmış olacağız. <laughs> Bak bak.
<laughs> Yan Duman. Her videoda her videoda başrol. Isırmıyor değil mi? Bak bak.
Ya acıtmıyor ama nasıl ısırıyor?
Oynuyor ya. Normalde ısırsa onun dişleri nasıl keser var ya.
Dur lan dur.
<laughs> Tamam Duman, şımarma. <laughs> Videoya yine sabotaj yaptı çakal. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Hayvanlar nasıl? Bir tanesi şimdi şu arkadakinin desenleri az fark ettiyseniz. Onda da arkadaşlar tavuklarda desen çok olduğu için sıkıntı olmuyormuş. Bunun üreticisi olan bir abimizle konuştum. Durumu evet, bir eşleşme denemesi. Lan dur daha sen de bismillah, yeni geldiniz, ne oluyorsunuz hemen? Ha, burası sence buralar için
Kim bu olur bu?
büyük olan değil mi hava alttaki?
Hmm.
Ama bunun rengi daha çok benziyor Putin'e.
Hmm.
Putin de böyle biraz daha fazla kırmızıydı. Neyse bir hareketlerinden belli olur. İlla hırçınlaşır bunlar. Sence burası anne nasıl bura için?
Güzel.
Yani yeterli gelir bence burası bu hayvanlara.
Aha, büyük.
Şimdilik dursunlar. Duman sakın gitme vallahi bunlar tehlikeli elemanlar. Ben sana söyleyeyim. Bu ırk biraz hırçın. Bir tık hırçınlığı var. Bakın bir eşleşme denemesi daha. Durum budur arkadaşlar. Yani burada artık bir süre kalsınlar. Yarın yumurta verimini görürüz. Yani dün bugün yumurtlayan hayvan yar, yarına yumurtayı kesmez. Yarın da inşallah yumurtaları çıkar diye düşünüyorum. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Şöyle kapatalım.
Ben kapatayım.
Evet bakın hayvanlarımız da yemlerini yiyorlar. Kızım. Ne haber? Bu arada arkadaşlar Ligorin horozlardan biri şeyi, e, Brest horozlardan biri öldü. Yani diğer horozlar muhtemelen onu sıkıştırdılar kenara. Ya büyüdüler ama bakalım bunları biraz yağlansınlar diye mısır veriyoruz ama acaba faydası olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bakayım hiç tek kilo aldıklarını söyleyemeyeceğim. Sanki biraz zayıflamaya bile başladılar.
Vallahi ölen hiç zayıf değil ya.
Değil miydi? Sanki bana bir tık zayıflamış gibi geldiler. Gerçi tartsak onu anlarız aslında da neyse. Bakacağız ona. Şimdi arkadaşlar biz işlerimize devam edelim. Videoyu burada artık yavaş yavaş kapatayım. Çünkü neyimiz var? Yine haşlanmış yumurta. Birkaç tane soğan falan gelmiş. Onları yetişkin tavuklara atarız. Şimdi bu civcivlere güzel bir ziyafet yaptıralım.
Bakın burada bizim yavrularla beraberler şu an. Burada da ne civcivi var bilmiyorum. Bayağı bir civciv var. Bunlar bizim patronun yavruları da olabilir. Farklı olanlar. Ya civcivler biraz karıştı. Bu tarafta ne var ya? Bunların bakın tüyler hala düzelmedi. Bu tüyler düzeldiği zaman ırklarını anca anlarız. Yani hayvanlar hareketli ama <laughs> yani tüyler şey olduğu için anlaşılmıyor. Buradakiler de aynen bunlar patronun yavruları olabilir. Şimdi biz bunların hepsine ayırt etmeksizin yumurtalardan verelim. Şurada da bunlar da atlıyor hemen. Bakın şöyle göstermiş olayım. Makbule ablanın civcivler büyüyor. Bunlar bayramda falan muhtemelen gidecek. Bayrama kadar bizim misafirlerimizler. Misafirimizler. <laughs> Misafirlerimizler diyorum. Evet, durum budur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.